Şimdi size Capoeira'da e, hızlı ritimlerden bir tanesi São Bento Grande Bimba'yı göstereceğim. Önce e, ritmi. Kabak açık, alta tek bir şekilde vuruş, down. Taş yavaş bir şekilde basılı. Burada e, iki tane faktör var. İsterseniz tek bir vuruş, isterseniz çift vuruş. Bu çalmış olduğunuz ritm, ritme göre değişecektir São Bento Grande Bimba ritminde. Biz burada tek vuruşu yapacağız. Tek vuruş çığ. Taşı sert bir şekilde basıyoruz. Dim. Taşı tekrar e, hafif bir şekilde tele dokunduruyoruz. Tekrar çığ. Kabak açık iki kere alta vuruş. Evet, şimdi ritmi çalıyorum. Burada ben e, tek vuruşla yaptım. Bir de çift vuruşla yapalım. São Bento Grande Bimba Capoeira'da regional denilen hızlı oyunlarda, yani yerden yukarıdaki oyunlarda çalınır. Ve e, çalınan hıza göre de oyunun da hızı ve e, yavaşlığı veya hızı, hızlılığı değişebilir. Burada size